Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle tekrar Lolita'nın maçıyla karşınızdayız.
Go ahead, be gone with it.
Az biraz çok artık bundan sonra Lolita gameplay'leri atmaya başlayacağım. Sezon bitimine zaten az kalmış. Sezonun son böyle bir haftasına kadar değişiklik gösterebilirim. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir bakıyorum rakibe. Layla'yı kendi silahıyla döverim. Valerie'yi de kendi silahıyla döverim. Ama benim asıl kafama takılan ne biliyor musunuz? Ormancım ne olacak? Zaten Mistik Ligi'ndeyiz her zamanki gibi. Değişen bir şey yok. Oyuncu kitlesini çok merak ediyorum. Nasıl oynayacak gene diye. 8 seneden beri değişmeyen sistemlerle oynuyoruz. Bakalım Saber banlanmış. Harley Durum yapıştırmış cevabı. Yin de yok. Ne alabilirler başka zaten? Fanny mi Roger mu? Diyecektim ki Roger ki. Güzel. Adamları kendi silahıyla öldürebilirim büyük ihtimal. Şimdi bu hesapta oynamamın bir sebebi var. Bir enayi ben miyim anasını satayım? Biraz da milleti ezmeye çalışan ben olayım diye düşündüm. Hadi bakalım ne kadar oynayabileceğiz. Gerçi millet düşük ligde olmasına rağmen şu kostümü çekip hala şu ligde durabiliyorlar ya. Yazık. Evet, rakipte yaklaşık 2 pire var. Valer ve Pavius 2 pire. Cesur hamleli, özel tank hamlemi. Evet. Tam benim midde oynayacağım amblem çeşidi. Ama ben size diyeyim mi? Cesur hamle bir yanlış. Sönmeyen ateş girseydi ya da büyük öfke belki bir nebze işine yarar diye düşünüyordum. Neyse. Şimdi Akai bir tek beni zorlar. Normal. Evet, tam bot almışız. Yanlış bot şeye bir an can kristalini aldım zannettim. Neyse. Başlayalım hızlı bir şekilde. Akıcı olsun diye biraz ara grafikleri düşürdüm arkadaşlar. Telefonun şarjı olmadığı için yüksek çözünürlüklü yapmayayım dedim. Telefonumun şarjı maalesef az. Şimdi bakalım ne yapacağız. Harley ile kazanabileceğiz mi? Çiftleyin mi? Niye çiftleyin hocam? Şunu keseriz bence ya. Keseriz çok vallahi rahat keseriz bak. Rahat keseriz, rahat keseriz, rahat keseriz. Kesmen lazım bunu. Kesmen lazım bunu. Allah seni kahretmesin. Bir alev... Onu gene kesemedi. Ulti açıp içeriye girip keser hepinizi. Ana kaçmış. Şapkan yok değil mi eşeğim benim? <laughs> Ateş edeceğim. Kendine kendine ateş et. En mantıklısı. Ben yukarıya niye gidemiyorum? Buradaki minyonları almam lazım çünkü. 1, 2, 3. Şimdi yukarıya gidebilirim. Botumu çıktıktan sonra hemen bir ayaz çıkacağım. Temel nitelikte sizlere yardımcı adında bir yazı Lolita'da çekeyim.
Ateş mi edeceksin? Et bakalım. Niye öyle bir şey yaptın lan? Ayazı çıktıktan sonra çok güzel bir... O ne? Şunu ye bakayım sen. Onu yemem de ben koçum. Ateş et bakayım. Akıllı çocuk. Gitmesini bekliyor. Ha canım o zaman. Bunu ye bari. Gene boşluğa. Çocuk Akai'den pek anlamıyor bana kalırsa. Ben size söyleyeyim. Gram anlamıyor da olabilir. Ha. Kendi arkadaşına vurmak biraz zevkli herhalde. Hemen Ayaz'ımızı tercih ettirelim. Yok öyle bir şey. Biraz kendinden de damage yedi. Ondan ölmedim de bu zamana kadar sen bilirsin. Şimdi canımızı arttıralım tekrar. Ondan sonra yukarıya geri yönelelim diyeceğim de Harley gene öldü anlaşılan. Öldü öldü. Ölmedi. Diyecektim ki öldü. Tamam. Mavisini de çaldırmış. Mal damage de yedi üstüne bak. <laughs> Akai ciddi söylüyorum bak, git tedavi ol. Ya da karakteri birazcık öğren lan. Birazcık öğren. Çok değil lan. Birazcık öğrensen kafi aslında. İyi lan, Eudora çekebilmiş herif. Gayet güzel. Kulenin parasını biraz emcükleyelim. Ayazımızın için gereken parayı çıkaralım hızlı bir şekilde. Kulenin parasını bayağı bir emcükledik bu arada. Para mara kalmadı kulede zaten. Bir 20 gold mu 10 gold bir şey kaldı. Hemen şuradan. Kuleye zaten vuruşumuzdan anlayacağız. Evet, 6 gold kalmış. Kendi kendini mi öldüreceğim? Ölmem ki oğlum. Boşu boşuna attım ultiyi. Gel bakayım. Oo, Valeri Baba gelmiş. Bu biraz kötü. O yüzden kendi silahınızla biraz ölün bakayım. Bir tane daha vurursa yerim. Stun yerim. Boş. At bakayım kendinize atın bakayım o skill. Gelmiyorlar. Burada yok. E nereye gitti bu çocuk? Ayazımızın için daha itemler bitmemiş.
Her zaman söylediğim gibi kaplumbağayı bizim takım hiçbir zaman alamaz. Alamamasının sebebi zaten tankla alakalı bir şey değil. Yardım etmeme rağmen çaldırabiliyorlar. O yüzden takmama gerek yok. Rotar yapmama gerek yok onun için.
Merak etme. Sadece minik bir çizik o kadar.
Canımızı geri doldurduk. Manamızı da hızlı hızlı doldurduk. Hemen yukarıya doğru tekrar bir yönelelim. O Layla'yı bir tur bir sikmemiz lazım. Gerçi bir turdan fazla sikeceğim onu ben. Kulesinin parasını bayağı bir emcüklediğim için çok normal. Yemedi mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Boşluğa sıkmak da güzelmiş.
Takım arkadaşın katledildi.
Kendine sıktı gene. Kulenin azıcık bir canı kalmış gerçi. Bakayım burada birileri var mı? Yokmuş. Tamam, Harley'imizden bir cacık olmayacağını biliyoruz artık. Selamünaleyküm. Sıkacağım mı? Bir tane daha sık. Güzel. Ah be. Kendine mi sıkacak? <laughs> Yazık oldu çocuğa. Lolita'nın kalkan yönü tek sevdiğim yönlerden bir tanesi şu anda. Eski sistemlerine göre.
Kıyafet hazır.
Eğer Lesley kasılırsa kritik vurma olasılığı da artar. Aşağı doğru bir kaykılalım. Selam. Kaçma yönünü bir arttırmayalım seni. Tamam, şimdi bir kain. Bana bence hiç boşuna gelme. Şunu koyayım. Tamam, bu arkadaşı aldı en azından. Tertemiz. Akai cidden anlamıyorsun değil mi Akai'yi? Yep. Bam. Güzel.
Parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya
Kuleyi de açtığımız için kafamız rahat. Selamünaleyküm Roger. Bir tane koyayım bari sana dedim. Suratıma bakmaya geldi herif. Of, bir demeç daha yedi. Güzel. Harley'in buraya gelip şu kaplumbağayı alması lazım şu an. Desteğiyle biz de alabiliriz ama Roger gelip yan erkeklik yaparsa biz de bir şey yapamayız doğal olarak.
Kendini mi öldürdün yani? Al şunu ye bakayım. <laughs> Şöyle de ben vurayım. Oo, misilleme almış. Bir tane daha vursana Layla be. Şunu bir tane koyayım. Oo, Valir. O neydi lan Valir? Oo, burası biraz sıkışacak. Tamam. Oradan gelme ihtimalleri yok. 4 kill'inde 4'ünde de benim faydam var. Arkadaşa gayet güzel bir fayda sağlamışız.
Yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
Şu altını da alabilir misin? Hemen aldıralım.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Var mı burada birileri? Anlaşılan varmış. Aa, ultim attı.
Kalbi gibi canlı bir şey.
Sevdiğim yönler bunlar. Tamam, yedi bu stun'ı. Daha durmayayım ben. Bir tane daha vurursanız şu herife. Tam kestiler. Ben bir base'e geri döneyim hoca.
Sıcak ve parlak bir ateş.
Şimdi kaini de açıklayayım. Ayaz'ı bitirdiğimize göre. Kain arkadaşlar bekleme süresinde şu azaltmayı sağlamak için var bizde. Bilginiz olsun. Yani seri bir şekilde beceri 1 ile 2'yi kombinasyon etmeyi istiyorsanız almanız şart. Bilginiz olsun.
Kuleniz saldırı altında.
Muazzam bir skill dönüşü. Ölecek çocuk. Kuleye öldü ya. Şaka gibi. Bana vuracak niyetiyle sürekli kuleye damage verdi kendi kendine. Azıcık vursaydım kill alırmışım. Neyse. Devam edelim. 660 gold istiyor. Yani 100 gold daha lazım.
Alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek. Yani
Bir tane daha stun koyayım. İyi. Leslie ölmemiş. Minstar ölmüş.
bu şehri korumak için taşıdığım kalkanın bana bahşettiği armağanlardan biri.
Şimdi bir kaplumbağa aldık almasına da keşke iki kaplumbağa alabilseydik. Daha iyi olurdu bana kalırsa. Tamam, bunu aldığımıza göre de şimdi ne alabiliriz?
İyi bir amaca hizmet edeceksin.
Soğutma işlemini gerçekleşecek itemi aldık zaten diye düşünüyorum. Biraz düşünelim arkadaşlar ne alsam diye buraya.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Kendini biraz dövdü. O buradan bayağı bir demeç yedim. Güzel. Şunu bir stunlayayım ben de. Şöyle kendi kendini dövsün bu arkadaş. Tamam. Sur verdiler. <laughs> Oynama stratejileri yanlış. Evet, bu biraz hızlı maç oldu gördüğünüz gibi. Lolita erken safta oyunculara sur verdirir. Nasıl sur verdirir? İşte bu kadar yansıta yansıta bunu yaptırır. Ve Lesley 9'a 0 gitti. Gayet güzel. %72'lik bir TF oranı. 73 KB hasar. Rakip de Roger olmasına göre 3'e 5, 0-6, 0-2. Bilmemeleri çok normal. O yüzden bilmiyorsanız oynamayacaksınız niyetiyle de sizlerin huzurunda bunları düşükten raporluyorum. Olayımızı bitiriyoruz arkadaş. Evet, inşallah bu maç hoşunuza gitmiştir. Daha detaylısını da sunacağım. Emin olun. Yani itemler hakkında bilgi öğrenmek isteyen varsa lütfen iletişime geçsin benimle. Discord kanalımıza da gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Daha detaylı bir şekilde açıklamamı istiyorsanız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.